İnsibağ sohbetlerine hoş geldiniz. Girdim ilim meclisine, eyledim kıldım talep. Dediler ilim geride, illa edep, illa edep diyen Yunus Emre bize edebi ne kadar güzel anlatmış. Tahmin ettiğiniz gibi bugün edep kavramını konuşacağız. Kendini bilen Rabbini bilir, her ikisini de bilen haddini bilir. Edep nedir? Edep haddini bilmektir demişler. Kelime anlamı itibariyle sınırların bilinmesi, sınırlara göre hareket etmek demektir. Peki sınırları belirleyen kimdir? Allahu Teala Hazretleri'dir. Çünkü o Rab'dır. Rab ismi şerifi ile sınır koyan, hudutları belirleyen, tüm mahlukatı terbiye eden ve edeplendiren odur. Tasavvufta çok meşhur bir söz vardır. Edep yahu. Bu ifade Allah'a giden yolda en önemli adımın edep olduğunu anlatır. Çünkü edepsiz bir kişi ilahi yakınlığa erişemez. Çünkü henüz onun terbiyesi altında değildir, onun çizdiği sınırlar içine girememiştir. Kişinin Allah'a, insanlara ve tüm varlığa karşı takınması gereken ölçülü ve saygılı davranışların genel adıdır edep. İslam edebi imanın bir parçası olarak görür. Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala Peygamber Efendimizin ahlakını şöyle över. Kalem Suresi 4. ayette sen elbette yüce bir ahlak üzeresin der. Hazreti Ayşe Peygamber Efendimizin ahlakı sorulduğunda onun ahlakı Kur'an'dı diye cevap vermiştir. Yani edep Efendimizin bize yaşayarak öğrettiği bir ahlak sistemidir. Onun sünneti edebin ta kendisidir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de imanın en güzeli güzel ahlaktır. İnsanların en hayırlısı da güzel ahlaklı olandır diye buyurur. Demek ki imanı olan bir mümin her davranışında ve her sözünde edep üzere olmalıdır. Edep kelimesi Arapçadır ve üç harften oluşur. E, D ve B harfleri. Alimlerimiz bunu eline, beline, diline hakim olma şeklinde, Allah'ın koyduğu sınırları koruma şeklinde anlamışlar ve yaşamışlar. Biz kulluk deyince bazen dar çerçevede düşünebiliyoruz. Mesela namaz kulluğun bir göstergesi, oruç kulluğun bir göstergesi, zikir yani Allah'ın adını anmak kulluğun bir göstergesi. Evet elbette ama aslında kulluk dediğimiz şey yaşadığımız hayattaki yaptığımız ve yapamadığımız her davranış, söylediğimiz ve söyleyemediğimiz her sözü kapsıyor. Eğer Allah içinse, Allah'ın belirlediği sınırlar dahilinde yapıyorsak biz edeple kulluğumuzu yapıyoruz demektir. İşte bu şekilde davranan bir insan sürekli Allah'ın kendisiyle beraber olduğu bilincinde hareket ederek elinden, belinden, dilinden başkasının zarar görmediği kamil bir insan haline gelebilir. Kur'an'a baktığımızda Kur'an'ın gerçekten çok büyük bir kısmı ahlakla ilgilidir, ahkamla değil. Kur'an ahlakıyla ahlaklanmış, edep ile donanmış bir insan varlıkla olan ilişkisinde kendisini terbiye edenin ve varlığı yaratanın bilinciyle hareket eder. Buna ihsan şuuru denir. Yani her an Allah'ın kendisini görüyor olduğu bilincinde ve Allah'ın belli bir görevle kendisini dünyaya gönderdiğinin bilincinde hareket eder. Bitkilerin de, hayvanların da, diğer varlıkların da yaratılış gayesi olduğunu ve halleriyle Allah'ı zikrettiklerinin bilincinde olur. Kainata öyle bakar ve bu sayede Allah'la olan ilişkisini de düzgün bir şekilde götürmüş olur.
Mevlana Hazretleri edebin kıymetini, edebi elden bırakma zira edep insana Allah'ın nazarıyla bakılmasına sebep olur der. Çok güzel bir hedef değil mi? İnsana Allah'ın nazarıyla bakmak. Bu bakış açısından olsa gerek hem zikrinden alıkoymamak hem de Allah'ın onu her daim görüyor olduğu bilinciyle hareket ettikleri için bir çiçeği koparamayan, bir tavuğu boğazlayamayan, karıncaları ezmemek için ayak bileklerine çıngıraklar bağlayan büyük zatların hayatlarını okuyoruz. Hz. Ali kişinin edebinin sahip olduğu bütün dünya malından daha kıymetli olduğunun altını çizer ve insan için gerçek süsün edep olduğunu bizlere ifade eder. Evet, her insanın hem zahiri yani görünen yüzü hem de batini yani iç dünyası vardır. Alimler edebi ikiye ayırmışlar, zahiri edep ve batını edep diye. Tasavvuf ehli batında ne varsa dışa o yansır derler. İnsanın iç dünyasında edep yok ise zahirinde de olamaz derler. İnsan batını güzelleştirdiğinde Cenab-ı Hak onun zahirini de güzel kılar. Şöyle ki, tin, fesat, cimrilik gibi pek çok kalbi hastalıklarımız, bir takım kötü duygularımız, kötü düşüncelerimiz, kötü davranışlarımız var. Bunlardan kurtulmak için Kur'an'daki ifadeyle Ya Rabbi müminler için kalbimde kötü duygu bırakma duasıyla bu duyguları değiştirmeye, dizginlemeye gayret ediyorsak batini edebi öğrenmeye, uygulamaya başlamışız demektir. Herkes yahşi men yaman, herkes buğday men saman diyen şair gibi sadece kendi kusurlarımıza bakıyorsak batini edebi öğrenmişiz demektir. Küpün içinde ne varsa dışına o yansır demiş atalar. Bir insanı gördüğümüzde edepli diyebiliyorsak mutlaka onun içinde kalbi hastalıklar kalmamıştır ya da çok azalmıştır. Bir insan hayatının bütününde ölçülü davranabiliyorsa o insanın mutlaka batını mamur olmuştur ki edebin meyveleri yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlar. Bütün o kötü duyguların yerine tevazu, ihlas, takva ve cömertlik ortaya çıkmaya başlayacaktır. O yüzden büyükler batını olmayanın zahiri olmaz, zahire takılan ise batını göremez demişler. Mevlana Hazretleri ne güzel söylemiş. Edep bir tac imiş nuru hüdadan, giy ol tacı, emin ol her beladan. İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin yanında 20 yıl kalan Davud-u Tai'nin bize aktardığı, naklettiği bir hadise var. Bu 20 yıl boyunca Davud-u Tai, İmam-ı Azam'ın ne yalnızken, ne yanında birileri varken, ne de istirahat için ayağını uzattığına şahit olmamış. İmam-ı Azam'a yalnızken ayakları uzatmanın bir mahsur olup olmadığını sormuş. İmam-ı Azam Hazretleri ise her an Cenab-ı Hakk'ın huzurundayız, edepli olmak daha eftaldir diye buyurmuşlar. Bu nokta edebin en zirve, en kemal noktalarından bir tanesi. Yine yıllar önce okuduğum Edep Yahu isimli bir kitapta batınlarını edeplendiren insanların zahirlerinin zarafetinden, nezaketinden ve günlük konuşma dillerinden bahsediliyordu. Şaşkınlıkla okuduğumu hatırlıyorum. Eskiden kapıyı kapat demezlermiş. Allah kimsenin kapısını kapatmasın diye düşünülür, kapıyı ört ya da kapıyı sırla denilirmiş. Çünkü kapının kapanmadan yavaşça örtülmesi edeptenmiş. Lambayı söndür demezlermiş. Allah kimsenin ışığını söndürmesin. Lambayı dinlendir derlermiş. Çünkü lamba yakılmaz, lamba uyandırılırmış.
Uyuyan birisini uyandırmak için asla sarsılmaz veya adıyla çağrılmazmış. Agah ol, eren ol derlermiş. Nezaket, incelik, edep her işin başıymış. Ona eren uyanık olurmuş çünkü. İnsanların sözü kesilmez, işaret ve işmar edilmez, fısıltılar, gizli konuşmalar hoş karşılanmazmış. Gezerken yere yumuşak basılır, ses çıkartmamaya çalışılırmış. Yerdeki haşerata basmamaya özen gösterdiği için adı Karınca Basmaz Efendi'ye çıkan insanlar varmış. Kapıdan çıkarken arkasını dönmemek, geri geri çıkmak edeptenmiş. Kapı eşiğindeki misafirlere ait ayakkabılar dışarı doğru değil içeri doğru çevrilirmiş. Git bir daha gelme der gibi değil de gitsen de ayağının yönü hep buraya dönük olsun, bir ayağın hep burada olsun anlamında dizilirmiş. Bu edep mimariye bile yansırmış. Evlerin kapısında biri erkek, diğeri kadın misafirler için iki tokmak olurmuş. Gelen erkekse ev sahibi kadına rahatsızlık vermek istemez ve erkek tokmağını tıklatırmış. Gelen kadın ise yine ev sahibi erkeğe rahatsızlık vermek istemez, diğer tokmakla kapıyı çalarmış. Camilerin, medreselerin, tekkelerin, büyük zatların kabirlerinin kapıları insan boyundan daha alçak yapılırmış. İnsanlar daha kapıdan girerken edeple başını eğer, nereye girdiğinin idrakıyla adım atarmış. Çünkü edeple gelen lütufla karşılanırmış. Kısaca canlı cansız her şeyin bir hatırı varmış. Eskiler hayatı o kadar nurani, o kadar temiz, o kadar manalı, o kadar edepli yaşamışlar ki. Çünkü edep insan hayatının bir bölümünü kapsayan bir kavram olmanın çok ötesinde yaşadığımız müddetçe hayatın içinde hep var olan veya var olması gereken bir kavram. Beden dilinden konuşma diline, sosyal ilişkilerden yardımlaşmaya kadar kapsam alanı çok geniş. Edep insanı Allah'a yaklaştırırken onu insaniyet makamına taşıyor. Mevlana Hazretleri edebi elden bırakma çünkü edep insanla hayvanı ayıran perdedir diyor. Bu yüzden edep sadece başkasına saygılı olmak değil. Edep Allah'ı tanımakla başlar, nefsini tanımakla derinleşir, insanı sevmekle kemale erer. Edep gözle görünmeyen bir ahlak ama her davranışta kendini gösteren bir ışık, bir nurdur derler alimler. Bugün psikologlar sağlıklı bir insanı tarif ederken çok önemli dört şeyden bahsediyorlar. Öz farkındalık, sınır bilinci, empati, dürtü kontrolü. Diyorlar ki duygusal zekası yüksek olan birey daha huzurludur. Kendini tanıyan insan daha sağlıklı karar verir. Sınırlarını bilen insan ilişkilerinde daha rahat eder. Peki bu tarifler bize neyi hatırlatıyor? Tasavvufta 1000 yıldır söyleneni. Kendini bilmek, ben kimim, nereden geldim, nereye gidiyorum sorusunun cevabını bulmaktır. Psikologlar buna öz farkındalık der. Edep, kişinin kendi iç sesini dinlemesidir. Duygularını fark eden taşkınlık yapmaz. Psikologlar buna duygusal farkındalık der. Sufiler ise kalbin uyanıklığı.
Psikoloji der ki sağlıklı insan kendi sınırını bilir, başkasının sınırına da saygı duyar. Tasavvuf da bunu söyler, haddini bil der. Çünkü edepli insan yerini, zamanını, sözünü bilir. Ne haddini aşar ne de başkasını ezer. Sınır bilinci gelişmiş bireyler daha huzurludur ve daha az çatışma yaşarlar. Edepli insan karşısındaki insanın gönlünü incitmez. Psikolojide buna empatik iletişim denir. Yargılamadan dinlemek, karşısındakinin yerine kendini koyabilmek, kendini kontrol edebilmek. Tasavvuf nefsi terbiye ederken sabır der, sükût der, tevekkülü öğretir. Modern psikolojide bu dürtü kontrolü ve içsel disiplin olarak geçer. Edep her isteneni yapmamak, her aklına geleni konuşmamak, her hissedileni dışa vurmamaktır. Yeri geldiğinde susmayı da durmayı da bilmektir. Bu tutum kişinin duygusal olgunluk seviyesiyle doğrudan ilgilidir. Efendimiz kişinin edebi ve rifki yani yumuşaklığı onun kulluğunun olgunluğundandır der. Psikologlar insanın en derin ihtiyacının hayatta anlam bulmak olduğunu söylerler. Tasavvuf ise varlığın anlamını hakka kullukta ve edepli bir yaşamda görür. Edepli insan için hayat sadece yaşanacak bir şey değil, şuurla sürdürülecek bir tekamül ve bir emanettir. Bu yüzden Yunus Emre yüzyıllar önce dememiş miydi? Bana seni gerek seni. Yani anlam Allah'tadır. Edep de o yolda giden ince bir yoldur. Edebin kemal noktasını Alvarlı Efe Hazretleri şöyle söylemiş. Aşık der incitenden, incinme incitenden, kemalde noksan imiş incinen incitenden. Evet, esas maksat incitmemek değil, incinmemektir. Yunus'un diliyle dövene elsiz, sövene dilsiz gerek derken bir merhaleden yani karşılık vermemeden bahseder ama devamındaysa kemal noktayı söyler. Derviş gönülsüz gerek diyerek incinmeme ahlakının incitmemekten daha önemli olduğunu vurgular. Sonuç olarak edep deyince aklımıza Yunus Emre'nin Allah'ın huzurunda olma bilinci diyeceğimiz daimi salat kavramı gelsin ve bu hal aklımızda kalsın. Allah'ın huzurunda, onun divanında, kıyamda, namazda nasılsak hayatın bütününde öyle olmamız lazım. Namazın hakkını vermek için nasıl sınırlarını koruyoruz? Hayatımızın bütününde de sınırları öyle korumamız lazım. Hadi hep birlikte niyet edelim. Evlerimize edep girsin, sözlerimize edep yerleşsin, çocuklarımız önce edep öğrensin. Unutmayalım, ilmin başı edep, aşkın kemali edep, kulluğun özü edeptir. Mevlana'dan bir duayla bitirelim. Allah'ım bizi edepten ayırma, bizi edepsizliğe düşürme, çünkü senin rahmetin edepli gönüllere iner. Amin.